Yepyeni bir günden merhaba sevgili canlar. Bugün sizlere rasyonel sayılarda çıkarma işlemini, çarpma işlemini ve çarpma işlemini özelliklerini, yani değişim özelliği, yutan eleman özelliği gibi birçok özelliği inceleyeceğiz. Bunları size detaylı olarak anlatacağım. Hazırsanız haydi başlayalım. Şimdi rasyonel sayılarda çıkarma işlemi nasıl yapılıyor onu bir inceleyelim. Rasyonel sayılarda paydalar eşitse önce paylar çıkarılır, sonucu paya yazarız, sonra da payda ortak olarak yazılır. Eğer paydalar eşit değilse ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz ve çıkaracağız. Sonra ortak payda yazılacak. Şimdi şurada payda eşit, burada değil. Eşit olandan başlayalım. üçten iki çıktı bir. Payda dörttü, ortak olarak yazdık. Buraya gelelim. Payda eşit mi? Değil. dokuz ile yirmi yedi arasında bir ilişki var mı? Var. dokuz yirmi yedi. Bu bunun üç katı. yirmi yedi dokuzun üç katı. O zaman bunu üç ile genişletiyorum. Bu bir ile. Bu genişlettiğim sayıyı hem payla hem paydayla çarpmak zorundayım. sekiz kere üç yirmi dört bölü dokuz kere üç yirmi yedi eksi bir kere bir bir, bir kere yirmi yedi yirmi yedi. Cevabım yirmi dörtten bir çıkarınca yirmi üç bölü yirmi yedi. bir bölü dört çıktı. Buraya gelelim. yediden bir bölü dörtten bir bölü dördü çıkaracağız. Bunu istersen birleşik kese çevir. Daha rahat. yedi kere dört yirmi sekiz, bir daha yirmi dokuz bölü dörtten bir bölü dördü çıkaracağız. Cevabım yirmi sekiz bölü dört. O da yedi yapar. sekiz bölü üçten dört bölü beşi çıkaracağız. Payda eşit mi? Değil. Bunu beşte, bunu üçte on beş olmasını istedim. Genişlettim. sekiz kere beş kırk bölü sekiz kere beş kırk, beş kere üç on beş eksi dört kere üç on iki bölü beş kere üç on beş. kırktan on iki çıktı. yirmi sekiz bölü on beş. Daha da bölünmez. Evet, çıkarma işlemi böyleydi. Basit, gayet kolay. Şimdi çarpma işlemine bakalım. Çarpma işleminde ne yapacağız? Paylar kendi arasında çarpılır. Sonuç paya yazılır. Paydalar kendi arasında çarpılır. Sonuç paydaya yazılır. Yani bir kere iki, iki. üç kere beş, on beş. Cevabım iki bölü on beş. Burada da altında gizli bir bir varmış gibi düşüneceğiz. dört kere bir, dört. bir kere üç, üç. Cevabım dört bölü üç.
Burada da önce dediğim gibi önce ne yapıyorduk? Sayılarımızı çarpıyorduk. Sonra işaret çarpıyorduk. Burada iki kere bir iki, yedi kere üç yirmi bir. Eksi ile eksinin çarpımından artı iki bölü yirmi bir. Bunun altında da gizli bir bir varmış gibi düşünüyoruz. yedi kere bir yedi, dört kere bir dört. Eksi işareti de böyle geliyor yanına. Evet. Şimdi rasyonel sayılarda çarpma işleminin özelliklerine bakalım. Değişme özelliğini görelim. Değişme özelliğinde A bölü B ve C bölü D rasyonel sayılar olmak üzere A bölü B ile C bölü D'nin çarpımı C bölü D ile A bölü B'nin çarpımına eşittir. Tam tersi bakın. Ee, eğer sonuçlar aynıysa değişme özelliği vardır demektir. Yani eksi dört bölü on beş üç bölü ikinin çarpımı üç bölü iki ile eksi dört bölü on beşin çarpımına eşittir demişiz. Bakalım sonuçlar öyle mi? dört kere üç on iki, on beş kere iki otuz, eksi, bu zaten yanında bir şey yoksa bu artı demektir. Eksi on iki bölü otuz çıktı. Burada da dört kere üç on iki, iki kere beş, iki kere on beş otuz. E bu da artı demektir. Artı ile eksinin çarpımından eksi gelir. O halde eksi on iki bölü otuz, eksi on iki bölü otuz. Yani ne oldu? Eşit oldu. Demek ki değişme özelliği var diyorum. O halde burada da dört bölü yedi ile bir bölü altının çarpımı bir bölü altı ile dört bölü yedinin çarpımına eşit olur demektir. Burada da eksi dokuz bölü yedi ile üç bölü ikinin çarpımı eksi üç bölü iki ile eksi dokuz bölü yedinin çarpımı demektir. Burada da eksi beş bölü altı ile eksi üç bölü dördün çarpımı eksi üç bölü dört ile eksi beş bölü altının çarpımı demektir. Sonuçlar birebir aynısını verecektir canlarım. Böylece rasyonel sayılarda değişim özelliğini halletmiş bulunuyoruz. İkinci bir özelliğimiz birleşme özelliği. Birleşme özelliğinde ne anlatıyor? Orada da A bölü B, C bölü D ve E bölü F rasyonel sayılar olmak üzere A bölü B çarpı C bölü D çarpı E bölü F. Zaten birleşme özelliğinde parantezlerin yeri önemliydi. Ben bu parantezlerin yeriyle oynadığım zaman sonuç değişmiyor çarpmada da. Bakın çarpıyorsun. İster parantezini buraya koy, istersen buraya koy. Sonuç aynıdır. Çünkü payların sonucunu paya, paydaların sonucunu paydaya yazarız. Ama en sade halini alıyorduk. Bakın bakalım. beş kere bir beş, yedi kere otuz beş yapıyor. Bölü sekiz kere iki on altı, on altı kere dört altmış dört. Ve bunlar artı işaret. Bu da eksiymiş. E, o zaman sonucum eksi otuz beş bölü altmış dört çıkıyor.
Burada da aynı şekilde beş kere yedi otuz beş artı bunlar. E burada bir eksi var. O zaman burası ne oluyor kompletten? Eksi bölü sekiz kere iki on altı, on altı kere dört altmış dört. Eksi otuz beş bölü altmış dört, eksi otuz beş bölü altmış dört eşit oldu. Demek ki burada da diyorum birleşme özelliği vardır çarpma işleminde. Rasyonel sayılarda çarpma işleminin birleşme özelliği vardır diyorum. Evet, yutan eleman özelliği bir diğer özelliğimiz. Bir rasyonel sayı ile sıfırın çarpımının sonucu sıfırdır. Rasyonel sayılarda çarpma işlemine göre yutan eleman sıfırdır. sıfır ve a bölü b rasyonel sayılar olmak üzere a bölü b ile sıfırı çarptığım zaman veya sıfır ile a bölü b'yi çarptığım zaman sonucum sıfır kere a, sıfır kere a ne oluyor? sıfır. Payda da b oluyor. sıfırı neye bölersen böl sonuç sıfırdır. Örnekte inceleyelim. sıfır çarpı yedi bölü sekiz. Ne yapar? sıfır kere yedi sıfır. Bunun altında gizli bir bir varmış gibi düşünüyoruz. bir kere sekiz sekiz. E sıfırı neye bölersen böl sonuç sıfırdır. sıfırı eksi bir ile çarpmış. Şunun altında gizli bir varmış gibi düşünelim. sıfır kere eksi bir sıfır. iki kere bir iki. sıfır ikiye bölmüş. Sonuç sıfırdır. sıfırı neye bölersen böl sonuç daima sıfırdır canlarım. Gelelim bir rasyonel sayının tersi. Bunlar hep kural, özellik, kural, özellik olduğu için hızlı hızlı geçiyorum. Sizler de bunları tekrar edersiniz detaylı olarak. Bir rasyonel sayının tersinde A bölü B ve B bölü A birer rasyonel sayı olmak üzere A bölü B çarpı B bölü A birdir demişiz. Ve A bölü B ve B bölü A rasyonel sayıları çarpma işlemine göre birbirinin tersidir. O halde üç bölü beşin rasyonel sayısını çarpma işlemine göre tersini bulun demiş. Ne olur? beş bölü üç. Bunun tersi nedir? Eksi üç bölü iki olur. Eksi iki bölü üçün rasyonel sayılarda çarpma işlemine göre tersi ne oluyor? Tam tersi olacak. İşareti aynı kalıyor. Çünkü bakın tersi öyle bir şekilde olacak ki sağ çarpım sonucu bir olsun. Yani tam tersi. Payla payda yer değiştiriyor. Evet. Şimdi çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği. Çarpma işleminin toplama ve çıkarma işlemleri üzerine dağılma özelliği. A bölü B, C bölü D ve D, E bölü F birer rasyonel sayı olmak üzere. A bölü B, şurada gizli bir çarpma işlemi var ama siz görmüyorsunuz. Zaten onu bilmeniz ve anlamanız lazım orada çarpmanın olduğunu. A bölü B parantez C bölü D artı eksi demişim. Yani artılısı da olur, eksilisi de olur. Eşittir. Bu diyorum dağılma özelliğinde parantez önündeki sayı, rasyonel sayı parantez içindeki sayılarla tamamen çarpılır ve aradaki işaretler yazılır. A bölü B çarpı A bölü A bölü B çarpı C bölü D artı ise A bölü B çarpı E bölü F. Eksi ise A bölü B çarpı C bölü D parantezi kapatıp burada eksi yazıyoruz. A bölü B çarpı E bölü F oluyor canlarım. Dağılma özelliğinde parantez önündeki rasyonel sayı veya normal sayı, işte ama rasyonel sayı zaten normalde içine aldığı için bu parantez önündeki sayı parantez içindeki sayılarla tamamen çarpılır. Kaç tane olursa olsun.
Aradaki işaret de buradaki işarete göre yerini alır. Evet canlarım, ne anlattık biz şimdi? Rasyonel sayılarda çıkarma özelliğini anlattık. Çıkarma işlemini anlattık. Sonra çarpma işlemini anlattık. Sonra çarpma işleminin özelliklerini anlattık. Ve sonra en son bir rasyonel sayının tersi ve çarpma işleminin toplama işlemi ve çıkarma işlemine göre dağılma özelliğini işledik ve konumuzu bitirdik. Evet canlar, sizler bu notları iyi bir şekilde çalışıyorsunuz. Elinizde karalama kağıdını, defterlerinizi güzel şekilde alıyorsunuz. Sizden yapmanızı istediğim şey, tabii ki tamamen ders çalışın demiyorum. Kitapta okuyun, gezin, arkadaşlarınızla vakit ayırın, müzik dinleyin. Artık kendi aktivitelerinizi siz bilirsiniz. Kendinize iyi gelen şeyleri yapın, zarar vermeden, kafanızı yormadan. Gezin, tozun ama ders çalışmayı ihmal etmeyin. Notları çalıştıktan sonra bir de kendiniz yanlış yaptığınız yerleri sakın atlamayın. Mutlaka o yanlışlar önünüze gelir canlarım. İnceleyin. Takıldığınız yerleri mutlaka öğrenin, sorun. Böylece başarı gelecektir. Benim amacım matematiği bilmeyen kalmasın. Burada da eğer benimle beraber koordineli dediklerimi yaparsanız, çözümlü örnekleri bol bol inceleyip elinizdeki notları güzelce bir deftere çalışırsanız, yanlışlarınızı öğrenirseniz inanın yapabileceksiniz. Zor değil. Benim amacım en basitten alan kimseyi, en basitten alarak kimsenin bilmiyorum, yapamıyorum. Yani bu lafları konuşmalarını istemiyorum canlarım. Kimsenin bu lafları konuşmasını istemiyorum. Tamamen artık matematiği anlıyorum. Artık yapabildiğimi hissediyorum. Evet, artık ilerliyorum diye cümleler kurmanızı bekliyorum. Evet, eğer bu videoyu beğendiyseniz, size faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, videolarımın alt kısmına yorum yazmayı ve videolardan, gelecek olan videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum canlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.